Haluk, kapı.
Hani siz gelmeyecektiniz?
Meltemciğim şuna söyler misin? Senin hatırın olmasa asla gelmezdim.
Haluk sen ağlıyor musun ya? Haluk?
Ha?
Oğlum iyi misin? Ağlıyor musun sen?
Hayır. Soğan doğruyordum.
Soğan mı doğruyordun? <laughs> Bana bak sen böyle çok güzel bir ev erkeği olmuşsun ha. Vallahi. <laughs>
Tuna bak çok fena yaparım seni ha. Ay.
İyi misin Meltemciğim?
İyiyim, biraz ağrıyor. Ya Haluk, Gönül'den ben rica ettim gelip sana yardım etmesine. Haline bak, perişansın.
Şu hallerine bak. Sakil sakil böyle bir de liseli çocuklar gibi el ele tutuşmuşlar. Ay.
Tuna hayatım ellerimizi ayırmak zorundayız. Çünkü ismini söylemek istemediğim bir insan yüzünden oksitosin oranımız bir lokma düşecek.
Neyse ne yapalım? Üzüldüm ama yapılacak bir şey yok artık. Ben de yardım edeyim mi size Gönül?
Yok sen Meltem'e bak.
Tamam.
Sağ ol Gönülcüm ya.
Ay rica ederim canım.
Kim bilir mutfak ne halde.
Bakacağım ben şimdi, sen merak etme.
Meltem nasılsın, iyi misin? He?
İyiyim, iyiyim.
Şey yastık koyayım mı altına?
Yok, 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 yok. Böyle çok iyi.
Televizyonu açayım mı? Televizyon açayım mı? Hayır, pardon. Hayır, pardon.
Ah Tuna ya.
Ay, affedersin.
Ah.
İyi misin? He?
İyiyim, iyiyim, iyiyim.
Ya, televizyonu açayım mı diyecektim, açmayayım.
Ay yok.
Tamam.
İyi böyle.
Batmış burası. Neyse.
Meltem'in buzu erimiş. Buz alacağım. Buz nerede Haluk?
Fırında.
Olur mu öyle şey ya? Olur.
Tuna, şuna söyle soğanları küp küp doğrasın.
He. Haluk, soğanları küp küp doğra abi.
Duydum.
Tamam.
Ayrıca da ekmeği sütle ıslatıp öyle kıymayla yoğursun.
Sütle mi?
Evet, sütle Tuna. Sütle olunca daha lezzetli oluyor. Suyla öyle olmuyor.
Haluk, ekmekleri sütle...
Duydum.
Tamam.
Patatesler böyle doğranmaz, daha ince ince doğranması lazım.
Haluk, patatesleri böyle olmaz.
Duydum.
Daha ince doğru. Yani, tamam.
Duydum.
Bunu şeye koyar ben. Gidiyorum içeri Meltem.
Aa, peçete kalmış bunun.
Ne yapıyorsun? Dikkat etsene. Böyle tutulur mu bu? Bunu da tutacaksın. İyi misin?
Ah, yandım.
İyi misin?
İyi.
Kulağına koy, kulağına. Alır acısını. Kulağına koy. Koy kulağına.
Hep acele etmekten oluyor bunlar. Hem peçetenin pilavın içinde ne işi var?
Demlensin diye koydum herhalde. Hiçbir şey bilmiyorsun ki. Dikkatsizliğin yüzünden geliyor her şey başına zaten. Dilini de ara o yüzden sokmuştu. De kalmıştın sonra. Öyle. Şöyle çek biraz.
Bunu koyayım, bunu koyayım. Gönül çek onu, çek onu, çek onu. Çek Haluk, çek onu.
Tuna şuraya koy, şuraya koy.
Tamam. Dur, dur Meltem, ben yardım edecektim.
Ay Meltemciğim, yok yok tamam.
Dur, tamam. Tamam, gir koluma, gir koluma.
Ay.
Tamam, ben oturtuyorum onu. Tamam, yavaş, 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 yavaş hayatım.
Aa, vallahi acıyor.
Dur ben geçeyim yeniden.
Ay acımaz mı? Dikkat edin, üstüne çok...
Dolanıp durma evin içinde.
Tamam.
Ay üstüne çok yüklenme Meltem.
Ne yapayım Haluk? O kıyafetle mi karşılasaydım çocukları?
Otur, otur, otur.
Heh.
Uzatacağım mı ayağını? Uzat istersen.
Biraz uzatayım, biraz uzatayım.
Getir, getir.
Ay, ay, ay.
Heh, tamam.
Tamam Tunacığım sen şey...
Tamam problem yok.
Ay, sağ ol Tuna.
Güzel.
Gönülcüm ya çok teşekkür ederim. Zahmet oldu sana.
Ay Meltem, lafı mı olur canım böyle bir şeyin?
İstiyorsanız siz de yemeğe kalabilirsiniz yani.
Ay yok, biz gidelim. Çocuklar TEOG bitti diye hiç ders çalışmıyorlar artık. İyice bıraktılar. Ay okul başarıları düşecek yani. Gidelim de biraz ders çalıştıralım. Tuna kalk.
Sağ olun ya.
Hadi geçmiş olsun Meltem.
Ay aşk olsun Meltem lütfen ama artık.
Sağ olun, sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Rica ederiz.
Bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Bu gelecek olan çocuklar fütürist. Yani böyle geleceği görüyorlar. Yani sizin yerinizde olsam kalırdım. Gelecekle ilgili onlardan böyle bilgi alırdım.
Fütürist Haluk.
Ben de öyle dedim.
Ya saçmalama Haluk. Yani gelecekle ilgili bilgileri stajyer çocuklardan öğrenecek halimiz yok herhalde.
İyi, benden söylemesi.
Ya bana abi onlar ne anlar Allah aşkına ya. Hadi Gönül hadi.
Haluk, fırında kek var. 10 dakika sonra onu çıkarman lazım, tamam mı?
Tamam, tamam.
Hadi afiyet olsun. Hadi geçmiş olsun.
Sağ olun, sağ olun.
Hadi afiyet olsun.
Mutfak ne durumda?
İyi, iyi. İyi. Dominant teyze toparladı her yeri.
Barışmışsınız.
Barışacağız tabii canım. Bizim küslüğümüzden ne olacak ki?
Yani yakışan da budur zaten.
Aha.
Ben kalkamıyorum Haluk ya.
Buyurun. Sen güldün mü?
Yok Haluk Bey, tik var bende.
Ha. İyi tamam geç.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz çocuklar. Kusura bakmayın. Ben sakatlandım bugün de.
Geçmiş olsun.
Sağ olun. Sağ olun.
Geç.
Geçmiş olsun.
Buyurun, buyurun, buyurun. Merhaba.
Merhaba.
Meltem ben.
Eşim Meltem.
Eda. Merhaba.
Merhaba Berke.
Merhaba, hoş geldin. Buyurun, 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 buyurun.
Bizim stajyer çocuklar.
Haluk.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.